Selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere bugünkü videomda çorba tarifi vereceğim. Kırmızı kapya biber çorbası tarifi vereceğim. Kışın soğuk havalarda arkadaşlar içimizi ısıtacak sıcacık çorba tarifi arkadaşlar. Şöyle. Ben malzemeleri hazırladım arkadaşlar. Malzemeleri sayarak yapmaya başlayalım. Burada un var. Salça var arkadaşlar. Biber salçası. Tereyağı var. Kapya biber var. Yeşil biber, domates, soğan, sarımsak, süt. Burada da baharatlarım var arkadaşlar. Karabiber, nane, pul biber, tuz. Biraz da zeytinyağı kullanacağım arkadaşlar. Şimdi biberlerimi doğrayarak yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Çok küçük doğramayacağım. İri iri doğrayacağım arkadaşlar. Çünkü blenderdan geçireceğim. Arkadaşlar bu çorbayı biberleri, soğanı közleyerek de yapıyorlar. Ben közlemeden yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Şöyle şu şekilde ben biberlerimi doğrayayım arkadaşlar. Daha sonra görüşelim. Şöyle arkadaşlar biberlerimi doğradım. Şimdi ocağımda ocağa tencereyi koydum arkadaşlar. Tereyağımı ilave ediyorum. Biraz da zeytinyağı ilave edeceğim.
Malzemeleri tam ölçüleriyle arkadaşlar açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan görebilirsiniz. Şöyle. Yağımız ısınırken arkadaşlar biz soğanlarımızı doğrayalım. Şöyle iri iri doğrayacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi sarımsaklarımı da doğrayacağım. Şöyle arkadaşlar yağımız tamamen eridi. Şimdi doğradığım soğan ve sarımsakları ilave ediyorum. Şöyle kavuracağım. Soğan ve sarımsaklarımız kavrulurken ben yeşil biberleri doğrayacağım arkadaşlar. Arada bir böyle karıştırıyoruz. Şöyle arkadaşlar yeşil biberleri de doğradım. Şimdi arkadaşlar soğanlar ve sarımsaklarımız biraz kavruldu. Unumuzu ilave ediyoruz. Salçamızı ilave ediyoruz. Salçayı, unu kavuruyoruz arkadaşlar. Unun kokusu çıkana kadar.
Şöyle gördüğünüz gibi un ve salça da kavruldu. Şimdi arkadaşlar biberleri ilave ediyorum. Kapya biberi ve yeşil biberi. Şimdi biberlerimiz kavrulurken domatesleri doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle domateslerimizin kabuklarını soyuyoruz. Şöyle arkadaşlar kabuklarını soydum. Domatesleri doğruyorum. Daha önce de söyledim arkadaşlar. Küçük doğramamıza gerek yok. Blender'dan geçireceğiz. Doğradığımız domatesleri de ilave ediyorum. Şöyle karıştıracağım. Şimdi arkadaşlar sıcak suyunu ilave ediyoruz. Şöyle karıştırıp şöyle arkadaşlar karıştırıp kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle biberlerimiz, domatesler yumuşadı iyice arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ocağı kapatacağım arkadaşlar. Blender'dan geçireceğim. Şöyle arkadaşlar çorbamızı blender'dan geçirdim. Şimdi ocağımızı yakıyorum. Şöyle sütümüz var. Sütümüzü ilave ediyorum.
Baharatlarını ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle karıştıracağım. Daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Bu çorbayı biberleri, domatesi, soğanı közleyerek de yapılıyor. Bir başka videomda onu da göstereceğim sizlere. Bu şekilde de yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Tadı ikisinin de aynı. Tenceremin kapağını kapatacağım. Kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz. Şöyle arkadaşlar. Çorbamız hazır. Şöyle misler gibi çorba oldu arkadaşlar. Kolay, pratik, lezzetli. Çorba isteyenler mutlaka bu videomuzu izlesinler arkadaşlar. Ve yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi artık ocağımızı kapatıyoruz. Şöyle ben kendime bir tabak alacağım. Oh, mis gibi. Şöyle kıvamını da göstereyim arkadaşlar sizlere. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bugünkü videom da buraya kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel çorbaya yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Şöyle arkadaşlar, isterseniz servis yaparken üzerine kaşar peyniri gezdirebilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayalım. Şimdiden herkese teşekkür ederim.